Herkese selam. Upwork profilinizi oluşturdunuz, yeteneklerinize uygun ilanlara başvurmaya başladınız. Ama tek bir firmadan bile geri dönüş alamadınız. Yavaş yavaş umudunuz kırılıyor ve serbest çalışarak para kazanabileceğinize dair inancınız azalıyor. Siz de bu durumdaysanız sonuna kadar dinleyin. Bu videoda sizlerle tekliflerinize geri dönüş alabilmeniz için basit ama etkili 5 ipucu paylaşacağım. İnanın ben de bu süreçlerden geçtim. Upwork'te yıllardır tecrübeli biri olarak size şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki iş alabilmek için kilit adım doğru teklif vermek. İlk ipucu, müşterinin ihtiyacını gerçekten anladığınızı göstermek. Teklif yazarken dikkat etmeniz gereken ilk ve en önemli nokta, müşterinin neye ihtiyacı olduğunu gerçekten anladığınızı karşı tarafa aktarabilmek. Bir firma bir iş ilanı açıyorsa o iş firmanın bir sorununu çözmesini sağlayacaktır. Diyelim ki müşteri SEO kurallarına uygun blog yazıları yazabilecek birini arıyor. Eğer teklifinize ben harika bir blog yazarıyım gibi kendinizi öven bir cümleyle başlarsanız yarışı daha ilk adımda kaybedersiniz. Bunu demek yerine SEO stratejilerine uygun, anahtar kelimelerle donatılmış blog yazılarını size sunabilirim. Hangi konularda içerik üretmek istediğinizi öğrenirsem daha önce bu alanda yazdığım örnekleri de paylaşabilirim gibi bir cümle kurabilirsiniz. Bu şekilde ilanı açan kişi sorunu tam olarak anladığınızı ve çözümün sizde olduğunu anlayacaktır. Tavsiyem şu: müşterinin sorununu anladığınızı belirten kısa bir özet yapın. Sonra bu sorunu nasıl çözeceğinizi anlatın ve her teklifinizde bunu uygulayın. İkinci ipucu, özelleştirilmiş teklifler hazırlamak. Nedir bu özelleştirilmiş teklif? Upwork'te pek çok kişinin yaptığı bir hata var. İş ilanları için bir başvuru metni oluşturmak ve çok küçük değişikliklerle her ilana aynı metinde başvurmak, yani sık kullandığımız İngilizce tabirle copy-paste yapmak. İtiraf edeyim, ben de başlarda bunu yaptım. Ama fark ettim ki her müşteri benzersizdir ve onlara özel bir şeyler söylemek almanın anahtarıdır. Her teklifinizi o firmaya özel oluşturun. Öncelikle ilanı dikkatlice okuyun ve ilan metnine göre birkaç cümle ekleyin. Örneğin ben size yardımcı olabilirim yerine sizin spesifik taleplerinize yönelik şu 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 çözümleri sunabilirim demek fark yaratır. Gelelim üçüncü ipucuna. Kısa ve öz olun. Müşterinin zamanını boşa harcamayın. Herkesin yoğun olduğunu unutmamak gerek. Müşteri iş ilanını açtığında yüzlerce teklif görecek ve çok fazla zamanı yok. İşin sırrı net ve vurucu olmak. Ben teklif yazarken şunu yapıyorum. Teklifin ana amacını 3-4 cümlede belirtiyorum. Yani müşteri ne arıyor, ben ne sunuyorum ve neden bu işe uygun olduğumu hızlıca ifade ediyorum. Böylece dikkatleri üzerimde topluyorum. Siz de teklifinizi hazırlarken bu projede karşılaştığınız sorunu bu şekilde çözebilirim diyerek hızlıca konuyu toparlayın. Proje hakkında fazla bilgi vermek yerine çözüme odaklanın.
Dördüncü ipucu, başarı hikayelerini kısa örneklerle desteklemek. Tekliflerde daha önce benzer bir işi nasıl başarıyla tamamladığınızı anlattığınız kısa başarı hikayeleri eklemek müşterinin size olan güvenini arttırır. Mesela yazılım geliştirme işi arıyorsunuz. Daha önce geliştirdiğiniz başarılı projeler var. Başarılı bulduğunuz bir projeyi ve o projede neleri başardığınızı bir iki cümleyle anlatın. Eğer varsa karşı tarafa projenin kapsamına dair fikir verecek bir link de paylaşın. Ama bu kısmı kısa tutmaya özen gösterin. Mesela bir SEO uzmanıysanız şöyle bir örnekle başarınızı destekleyebilirsiniz. Daha önce benzer bir projede X firmasının SEO stratejilerini geliştirdim ve sitenin organik trafiğini %30 oranında artırdım. Referans olarak size çalışmamı gösterebilirim. Bu basit örnek bile başarıyı göz önüne seren bir cümle olur. Ve son ipucu, güçlü bir çağrı yapın. Müşteriye son adımı atmasını hatırlatın. Son adım en önemli adımdır. Teklifinizin sonunda müşterinin sizinle iletişime geçmesi için net bir çağrı yapın. Eğer uygun görürseniz o projeyi görüşmek için sizinle bir toplantı ayarlayabiliriz gibi bir kapanış cümlesi son adımı atma cesareti verir. İşte bu kadar. Bu 5 adımı uygulayarak Upwork tekliflerinizi güçlendirebilir ve müşterilerin dikkatini çekebilirsiniz. Teklif yazmak gerçekten bir sanat ve pratik gerektiriyor. Ama endişelenmeyin. Bu ipuçlarını kullanarak tekliflerinizi daha cazip hale getirebilir ve daha fazla iş alabilirsiniz. Siz de bu ipuçlarını denediğinizde sonuçları benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlara deneyimlerinizi yazın, hep birlikte öğrenelim. Sizi finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaştıracak bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.